El hareketi yapma, dinle dinle. Dinle. El hareketi yapma. Dinle efendice ya. Neye el sallayıp duruyorsun sabahtan beri? El niye el sallıyorsun? Ne? Hayret bir şey ya. Dinlemeyi öğrenin be. Terbiyesiz herifler.
Sayın milletvekilleri lütfen Sayın Grup Başkan Vekilini dinleyelim.
Ülkenin sahibi mi zannediyorsunuz kendinizi? Bu karar basit bir siyasi rakibin kendilerine göre tasfiyesinden ibaret bir karar değildir. Bu karar ülkedeki iç huzuru bozacak, ülkedeki sosyal huzuru bozacak, hukuk dışı, kanun dışı anlatılamaz bir karardır. Bu kararın vebali çok büyüktür. Bakın bundan daha kötü olan nedir biliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletin oylarıyla, millet iradesiyle, seçmenin oyuyla gelmiş milletvekillerinin böyle bir kararı alkışlaması ve bu karar sonunda kahkaha atması utanç vericidir. Asıl utanç verici olan budur. Biz ne hafıza kalmış, ne vicdan kalmış, ne anlayış kalmış, hiçbir şey kalmamış, şuur da kalmamış. Böyle devlet yönetilmez. Bakın 91-92 yılında mezun olan sadece Ekrem İmamoğlu değil. Ne yapacaksınız şimdi? 35 yıldır mezun olmuş, diploma almış, çalışan insanlarla ilgili nasıl uygulama yapacaksınız? Yarın bir gün herhangi birimizin belgesine el konulmayacağına dair nasıl bir garanti vereceksiniz? Ülkedeki hukukla oynama. El hareketi yapma, dinle dinle. Dinle. El hareketi yapma. Dinle efendice ya. Neye el sallayıp duruyorsun sabahtan beri? El niye el sallıyorsun? Ne? Hayret bir şey ya. Dinlemeyi öğrenin be. Terbiyesiz herifler.
Sayın milletvekilleri lütfen Sayın Grup Başkan Vekilini dinleyelim.
Ülkenin sahibi mi zannediyorsunuz kendinizi?
Bekle.
Belgemizi alacaksınız, konuşmamıza mı engelleyeceksiniz? Konuşmamıza mı
Açalım Sayın Kavuncu'nun mikrofonunu. Buyurun.
Konuşmaya bile tahammül edemeyen bir zihniyetle karşı karşı karşı. Dinle dinle. Konuşmamı yapıyorum, müdahale etme.
Ya arkaya bak, arkaya, arkaya bak.
Ya otur ya.
Vekili yok. Siz niye konuşuyorsunuz? Mi korkacağız? Vekili yok. Grup başkan vekili konuşuyor. Siz sizin grup başkan vekilinize saygınız yok.
Biz Biz
Grup başkan vekilinize mi saygınız yok?
Arkadaşlar, Sayın Grup Başkan Vekili konuşuyor. Lütfen dinleyelim.
Biz bu tavrı, bu yaklaşımı, yapılan bu hukuksuzluğu şiddetle kınıyoruz ve bunun inşallah acılarını çok daha büyük bir şekilde bu ülke çekmez diyorum.
Buyurun.
Sağ olun.